Yok burada yatıyor da bu annesinin cenazesi.
Aslan O, o dün taburcu, öbürü yatıyor.
Bilmiyorum, ben görmedim.
Hadi. Daha yeni evlendi ya iki. Çekim yapıyorsun. Ali Bey, nasıl çekime katılmamış yani, nasıl cezası?
Şey bana almaya gelirken Anıttepe Eczane. Nasılsın Bekir amca?
İyiyim hocam. Allah razı olsun. Bize baktığınız için çok memnunuz bütün teşkilatından. Bütün hastanenin teşkilatına teşekkür ederim. Hepsi güzelce bizim evden daha iyi bakıyorsunuz bize.
Bir şikayetin var mı?
Hiç yok. Sadece senin kontrol altında seni bekliyorum. Başka hiç ihtiyacım yok.
Sağ ol Bekir amca. Mevcut tedaviye aynen devam ediyor.
Çok güzel de bir kura çekildi. Hiç kimseye haksızlık olmadan şartıyla benim ismim iki kere çıktı şansıma. İki kere Bekir Özgür çıktı. Biri iptal oldu, biri de bana şans tanıdılar. Çok memnunum. İlk kez evim oldu. İlk kez evim oldu. İmkanım yoktu. Ben kendi imkanımı kaybetmiştim zamanında. İmkanım yoktu. Son zamanda Allah nasip etti işte. Son söyleyeceğim bir şey, bütün milletimize, devletimize Allah zeval vermesin. Kimseyi de perişan etmesin. Biz birbirimize kelepçe olalım. Birbirimizi tutalım. Sağ, sol, Kürt, Alevi diye bir şey birbirini kandırmasınlar. Hepsini seviyoruz. Hepsi bir olsunlar. Kendini çakal, çakallara yedirmesinler. Bütün devlette yani istediğim bu. Türk milletimde istediğim budur. Kendini çakal çukala ezdirmesinler. Hepsi bir olsunlar. Tayyip'imizin de canı sağ olsun. Bu da başımızda bulunsun.
Onu kuraya gönderdik. Döndüğünde hastamız e, sevinç gözyaşlarıyla dönmüştü. E, ona da e, bir ev e, çıktığını öğrendik. Bu sevinci, devletimizin verdiği bu imkanı hep birlikte büyük bir gururla yaşadık. Hem idaremiz, hem hastamız, hem tüm, tüm çalışma arkadaşlarım olarak. Onun hastalığına şifa bizler olurken devletimiz ve bu kazandığı şans onun hastalığının şifasını ikiye katladı. Herkese minnet borçluyuz. Dualarımız vatanımızla, milletimizle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bekir Bey hastaneden arkadaşlarımızdan izin alarak kura çekimine katılmış. Onun adına diğer arkadaşlarımızın mutluluğuna ve doktorumuzun mutluluğuna ben de bir yönetici olarak eşlik ettim. Onun adına çok mutlu olduk. Çünkü beklediği biriymiş, beklediği bir olaymış.